Ailene namazı emret ayetinden yola çıkarak namaz ibadetini nasıl emretmek gerekir? Soru böyle.
Bak ne diyor? Ve emur ehleke bis salati. Ailene namazı emret. Yani namaz kılın diyeceksin. Namaz kılın. Biz orada fiilen, ben anlattığım konularda ben davranışımızla fiilen namaz kılın demiş oluyorduk yani. Mesela annem babam bana fiilen namaz kılın demiş oldu yani. Çünkü öyle bir ortam oluşturdular ki orada zaten namaz kılman gerektiğini anlıyorsun. Mesela ben kendi kardeşlerime şey yapıyordum. Her akşam bir çetele hazırlıyordum. Akşam bugün hanginiz 5 vakit namaz kıldınız? Ben kıldım diyene 25 kuruş veriyordum o zaman. Tabi o zaman 25 kuruş iyi bir paraydı yani. Birkaç gün sonra da daha fazla veriyordum. Sonra hepsi namazı zevkle kılmaya başlamışlardı. Yani tabii ki kıl diyeceğiz yani. Ama ondan sonra ne diyor Allah-u Teala? Vastabir aleyha. Sen ona sabırla devam et. Sen asla bırakma demiş oluyor. Çünkü fiilen örnek olmuş olacaksın.